Merhaba. BobCAD versiyon 33'te alında indeks atayıp post ayarlamasını göreceğiz. Bunun için ben makine ayarına sağ tıklayıp eklenebilir fonksiyonlar içerisinden indeks ekle dedim. Alın yüzeyim benim. Burası da olur, burası da olur, ikisi de olur, hiç fark etmez. Buraya ekleyelim. Görmüş olduğunuz gibi Z ekseninin üstündeki kırmızılıkta buraya takımın dik bakacağı anlamına geliyor. Tamam dedim. İki eksen indeks sisteminin içerisine 2 eksen frezeye girip buradaki anahtar ağzı için sürekli Z seçimi yaparak bir döngü seçtim. Başlangıç noktası dedim. Burası olsun. Şuradan aldım. Bitiş noktası dedim. En alt tarafı. 10.95'miş buranın derinlik ölçüsü. Z'de de alındaki yüzeyden eksi 32 mm aşağıdan başlıyormuş. 32,5 mm. İleri dedim. Şurada görmüş olduğunuz gibi döngümü gördüm. İşleme stratejilerinden sadece kaba profil yapacağım. Post ayarı sayfasına geldiğim zaman burada 3 adet seçenek var. Otomatik Y eksen modu dediği parçanın sabit kalıp takımın Y eksende hareket etmesini sağlıyor. C eksen senkron ise tezgahın aynasının normal dik işlemelerdeki gibi divizör gibi çalışmasını sağlıyor açısal bir biçimde. Aynı anda da takımı hareket ettiriyor ve bunların ikisini senkron olarak yapıyor. Bu da bizim ne işimize yarıyor aslında? Y ekseninde eğer ki işleme ölçümüz çok düşük ise, yani parçamızın ölçüsüne nazaran çok düşük ise C eksen senkronla Y'de yapacağımız işlerin birçoğunu yapabiliyoruz. Ben burada şu anda bir auto Y eksen modunu alalım. Bakalım tezgahımızın boyutları yetiyor mu? Bunu da dedim ki altılık düz bir takımla yapacağım dedim. Sağ alt taraftan devir ilerleme ve dalma hızını veriyorum. <clears throat> Burada rampalama kullanacağım dedim. Saat yönü kesim olacak dedim. Tekrar ileri diyorum. Duvarda bırakılacak finish pasosuna 0 dedim. Çoklu adım yaparak işlem yapacağım. 1 milim 1 milim kessin dedim. Tek yönde kesim yapacağım dedim. İleri diyorum. Köşe dönüş türleri keskin olarak ayarladım. Sıralama seçeneklerini geçtikten sonra takım yolunu hesapla dedim. Takım yolum büyük ihtimalle içeride kaldı. Şuradaki gördüğüm çizgiye göre içeride kalmış demektir. Yönü terse çevirip hesapla dedim. Şimdi tornalamanın postunu kapatıyorum.
Magazine yerleştirilmemiş takımlarımız varmış. İstasyon 1'de WNMG, CNMG, aynı zamanda 6 numaraya da Y eksende çalışacak 6 düz takımı atadım. Post et dedim. Post et farklı kaydet diyorum. Masa üstüne 10 olarak atadım. Görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta benim işlemimi çıkartmış oldu. Şu anda C'de hareket var. Tezgahımızda Y ekseni bulunmadığından ötürü C'de sadece hareket sağladı. Buraya gelip düzenle diyorum. Y eksen bir tezgah seçeceğim. Tamam dedim. Tekrardan post et dedim. Post et 10 numara. Görmüş olduğunuz gibi X'teki eksi 18 milimetreye iniş sağlayamadı. Çünkü Y ekseninin limitleri yetersiz oldu. Bu tarz bir durumda post ayarı sayfasından C senkrona aldığınızda sorunsuz bir biçimde parçanızın işlemesini sağlayacaktır. Y ekseninin yetersiz olduğu, ölçü olarak yetersiz olduğu yerlerde işlerinizi daha kolay halledebileceğiniz bir çözüm olmuş olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.